Başkası olma, kendin ol. Sen kendin ol. Ruhunu katmadan senin olmaz. Kendi özgünlüğün olmadan kimin hayatını yaşarsın? Kendin olmadan, kendini bulmadan kimin hayatını devam ettirirsin? Ailenden, atalarından gelen hikayeleri, onların taşıdığı yükleri senin de taşıman gerekmiyor. Onlar kendi hayatlarını yaşamaya cesaret edemediler diye senin de öyle davranman gerekmiyor. Belki de aileni yargılıyorsun. Onlar yüzünden sen birçok konuya geriden başladın ya da nasıl hissediyorsan. Annen ya da baban izin vermediği için pek çok işe girişmedin veya cesaretini kırdılar. Çünkü onlar yaşamışlardı benzer durumları. Öğrenilmiş çaresizliklerini size de geçirmişlerdi. Aslında onlar da çocuklarına ne aktardıklarını bilinçli olarak fark etmiyorlar. Bununla ilgili yapılan bilimsel bir çalışma var. Öğrenilmiş çaresizlik. Bir deney yapılıyor ve kafese beş maymun koyuyorlar. Ortaya da bir merdiven ve tepesine de iple muzları asıyorlar. Kafesteki herhangi bir maymun merdivenlere çıkarak muzlara ulaşmak istediğinde dışarıdan üzerlerine soğuk su sıkıyorlar. Her bir maymun asılı olan muzu yemeye giriştiğinde ve merdivenlere yöneldiğinde soğuk suyla ıslatılıyorlar. Bütün maymunlar bu denemeler sonunda sırılsıklam ıslanıyorlar. Bir süre sonra muzları almak isteyen maymunlar diğerleri tarafından engellenmeye başlanıyor. Su kapatılıp maymunlardan biri dışarı alınıp ve yerine yeni bir maymun konuluyor. Yeni maymunun ilk yaptığı iş muzlara ulaşmak için merdivene tırmanmak olur. Fakat diğer dört maymun buna izin vermez ve yeni maymunu döverler. Daha sonra ıslanmış maymunlardan biri daha yeni bir maymunla değiştirilir ve merdivene ilk yaptığı atakta dayak yer. Bu ikinci yeni maymunu en şiddetli ve istekli döven ilk yeni maymundur. Islak maymunlardan üçüncüsü de değiştirilir. En yeni gelen maymun da ilk atağında cezalandırılır. Diğer dört maymundan yeni gelen ikisinin en yeni gelen maymunu niye dövdükleri konusunda hiçbir fikirleri yoktur. Son olarak en başta ıslanan maymunların dördüncüsü ve beşincisi de yenileriyle değiştirilir. Tepelerinde bir salkım muz asılı olduğu halde artık hiçbir merdivene yaklaşmamaktadırlar. Neden mi? Çünkü bilgi sahibi olmadıkları halde o muzları yememeleri gerektiğini öğrenmişlerdir. İşte aslında durum bundan ibarettir. Eğer bilinçli olarak kendini yönlendirmezsen bilinçsiz olarak aktarılan ve bilgi olarak sunulanları kabul edersin. Kendi özgünlüğünü ortaya çıkarmak için kendini, aileni, arkadaşlarını yargılamayı bırak. Batık maliyet dediğimiz şu ana kadar olan tüm zarar olarak adlandırdıklarını da bırak. Batık maliyet hali hazırda harcanmış ancak hiçbir durumda geri kazanılamayan bir maliyettir. Gelecekteki kararlarının geçmiş harcamalarından ya da geçmişindeki emeklerinden etkilenmemeleridir.
Batık maliyet, para, zaman, emek, sevgi olabilir. Fakat artık size bir katkısı yok. Olan olmuş. Bundan sonrasında senin için hangi sonsuz olasılıklar açılır? Kolaylıkla ne yapıyorsun? Farkında dahi olmadığın neler senin için çok kolay ve sana kolay geldiği için gözüne görünmüyor. Her zamanki tavır ve davranışlarına adeta bir gözlemci gibi dışarıdan bak ve tarafsız olmaya çalış. Hayatında neler değişirse gerçek sen kolaylıkla görünür olur ve açığa çıkar. En rahat başarı, en kolay başarı sen olduğunda başlar. Bir merceğin odağına yerleşmesi gibi her şey gözüne net görünür. Nasıl daha önce bunları göremedim diyebilirsin. Fakat öyle. Geçmişi bırak ve gerçek seni kucakla. Sen buna değersin. Değerini bil. Sevgilerimle.